Hürrem! Hürrem bırak!
Sen benim en yakınım değil misin? Bana yapılan bu hainliği kim yapmışsa bana bulup çıkaracaksın.
Hürrem, ben ne yaparım bilmiyorum. Çok kötüyüm, beni öldürüyordun.
O hatun kimse sen bana bulup önüme getireceksin. Yoksa seni sürgün ederim bu saraydan. Anladın mı? Köle olarak satarlar. Belki de denize atarlar. Kimmiş? Öğrendin mi?
Öğrenemedim. Kimse bilmiyor.
Ayşe'ye sordun mu? O baykuş gibidir. Her şey görür. Biliyordu. Git onunla konuş.
Hürrem. Yeter ama bırak artık. Bak oğlum var. Sevdiğin var. Altınların, elmasların var. Sultanım diyor hünkâr sana. Samur kürkün var.
Evet, var. Ama yetmez. Sultan sadece benim olmalı. Başka kadın demek, Mahidevran olmak demek. Ben Mahidevran olmam. Anladın mı? Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Hürrem Hatun, terlemeyesin. Bu kürk içeride giyilmez.
Her yerde giyeceğim.
Gülnihal, oğlum al. Gidiyoruz. Oğlumla el öpmeye geldik.
Samur kürkü giymişsin Hürrem.
Hünkârımın hediye. Sadece hanedan giyermiş.
Daye Hatun. Validen müsait mi?
Hürrem Hatun içeride. Şehzademizle el öpmeye geldiler. Bilahare buyurun isterseniz.
Oldu tatlım. Şehzadem. Oo. Mahidevran? Bak, bak, bak. Evet Hürrem, bu senin. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim validem. Ağlama, ağlama oğlum. Bak, validem bize hediye verdi. Acıktın mı?
Yazık katıldı çocuk ağlamaktan. Bir bilen aklı başında birine emanet edin çocuğu.
Zehirlesinler diye mi verim oğlumu? Ağlarsın. Bir şey olmaz, susar.
Hürrem, hadi git karnını doyur şehzademin. Sütün az geliyorsa bir süt anne bulalım.
Benim hiçbir şeyim az gelmiyor oğluma. Annesi yeter ona. Müsaadenizle validem.
Validem, müsaade ederseniz ben Hürrem'e yardım edeyim.